Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle metin türlerine devam edeceğiz. Yeni metin türlerimiz mektup türü yazılara bakacağız. Daha sonra mektup türü yazılardan sonra manzum yazılarımıza bakacağız. Yani şiirlerimize bakacağız ve metin türlerimizin sonuna gelmiş olacağız. Mektup türü yazılarımız bir öncekinde olay yazılarımıza bakmıştık. Şimdi biraz mektup türünde yani haberleşme için kullanılmasıyla başlayan türümüze bakacağız. Arkadaşlar mektup ilk etapta aslında haberleşmek amacıyla kişiler veya kurumlar arasındaki iletişimi sağlamak amacıyla kullanılmış. Fakat günümüzde artık edebiyatında bir konusu olmuş tür. Özellikle şairler ve yazarlar arasındaki ya da kişiler arasındaki görüşmelerde kullanılan mektupların kitaplaşması, yani edebi mektuplar bu konunun önünü açmıştır. Birbirinden ayrı yerlerde bulunan kişiler ve kurumlar arasındaki özel veya resmi yazılardır. Özel mektuplar sizin annenize, babanıza veya işte arkadaşınıza veya yurt dışındaki bir akrabanıza herhangi birine yazdığınız mektuptu. İş mektupları biraz daha resmidir. Bir iş konuşması, bir iş görüşmesi için yapılan mektuplar. Resmi mektuplarımız ise yine buna yakın biraz daha mahiyeti bu yönde olan mektuplarımız ve edebi mektuplarımız bahsettiğim yazarlar ve şairler arasındaki edebiyatın da konusu olmasına sebep olan mektuplarımız olmak üzere değişiyor. Arkadaşlar mektuplara hitapla başlanın. Sayın müdürüm ya da canım annem ya da kıymetli meslektaşım ya da işte sevgili öğrencim, hiç fark etmeksizin. Bunun günümüz karşılığı biraz e-mail'e benziyor. Belki mesajlaşmaya bile benzetebiliriz. Burada biraz daha dikkat etmemiz gereken şey mektuplardaki dilin biraz daha güzel kullanımı, noktalama işaretleri, yazım kurallarına dikkat edilmesi. Her ne kadar şu an günümüzde biz buna dikkat etmeden bir kullanım söz konusu yapsak da aslında yazım kurallarına dikkat edilerek, riayet edilerek yazılması gerekmekte. Arkadaşlar bunun bir benzeri, bir başka varyansı diyelim. Ne? Dilekçeler. Dilekçe arkadaşlar mektubun daha resmi, daha duygusu az, amacına yönelik ya da bir isteğe yönelik yapılan mektup türüdür. Dilekçe bir isteği bildirmek, şikayeti duyurmak veya herhangi bir konuda bilgi vermek amacıyla resmi ve özel kuruma veya kuruluşa yazdığınız mektup ya da yazıdır diyelim. Peki bunun en önemli özelliği nedir arkadaşlar? Anahtar kelimeleri veriyorum. 1. Resmi. 2. Bilgi verme. 3. Istek bildirme, şikayet ve herhangi bir konuda bilgi. Yani arkadaşlar derdinizin muhakkak olması gerekiyor. Aksi durumda dilekçe yazmanın bir anlamı yok. Örneğin sularınız kesildi. Örneğin sokağınızda yanlış olduğunu düşündüğünüz bir yol çalışması var. Örneğin elektrik faturanızda bir hata olduğunu düşünüyorsunuz. Veya sınav tarihini kaçırdınız, üniversitenizde veya okulunuzdan tekrar sınav talep edeceksiniz. Veya Belediyeden herhangi bir beklentiniz var. Bu beklenti için belediye yazdığınız dilekçe. Arkadaşlar bunların hepsi bir dilekçeyle resmi kurumlara gönderilmesi gerekmekte. Tıpkı burada gördüğünüz gibi detaylı bilgileriniz, imzanız, adınız, soyadınız da beraberinde gönderilir. Peki geldik manzuma. Arkadaşlar manzum nazımdan gelir. Nazım şiir demek. Yani şiir şeklindeki yazılarımıza bakacağız arkadaşlar. Burada konularına göre bakmamız gerekiyor ilk etapta. İlk göreceğimiz şiir türümüz lirik şiir. Arkadaşlar lirik demek zaten biraz sesinden de anlayacaksınız. Biraz lirik dediğinizde de kelimenin içindeki ses tonusu ve tınısı toplumun her kesimini ilgilendiren sevinç, acı, aşk, mutluluk, özlem. Yani arkadaşlar ortak temalarda biraz daha duygusal ortak temalarda buluşacağız. Nelerdir bunlar? Aşk, ayrılık, özlem, mutluluk, hüzün, acı gibi arkadaşlar. Burada bize kimin şiirini vermiş? Açılan bir gülsün sen yaprak yaprak, ben aşkınla bahar getirdim sana diye devam eden şiire örnek vermiş. Başka bir şiire örnek verelim. Artık demir almak günü gelmişse zamandan, meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan. Ölümü anlatan bir şiirdir. Yahya Kemal Beyatlı'nın ölüm kelimesi hiç geçmeden ölümü anlatan şiiridir. Bu yüzden bu şiirde bir lirik şiirdir. Ya da Necip Fazıl Kısakürek'in ne hasta bekler sabahı ne de taze ölüyü mezar diye devam eden şiir bir lirik şiirdir arkadaşlar. Ya da özlem, sevgi, mutluluk hiç fark etmiyor. Seçtiğiniz konuya göre devam ediyor. Arkadaşlar epik, epopeden gelsin aklınıza, kahramanlık. Epik söyleyişinde de bile bazen böyle erkek öğrencilerimiz özellikle yaparlarsa evde dikkat etsinler. Böyle bir kahraman, bir yiğitçe ses geliyor kulağınıza. Arkadaşlar yurt sevgisi, vatan sevgisi, savaş şiirleri. Örneğin İstiklal Marşı bir epik şiirdir bir yerde. Başka Çanakkale şehitlerine şu boğaz harbi nedir, var mı ki dünyada eşi diye başlayan en kesif orduların yükleniyor dördü beşi bir epik şiirdir arkadaşlar. Çünkü savaş şiiridir. Başka dur yolcu bilmeden gelip bastığım bu toprak bir devrim battığı yerdir. Bir bayrak rüzgar bekliyor şiiri. Şehidimin örtüsü kız kardeşimin gelinliği diye devam eden şiirimiz. Bunlar epik şiirler arkadaşlar. Bize kimi vermiş? Köroğlu'nun şiirini vermiş. Köroğlu'yum Metin Merde yeğene, koç yiğit değişmez diye gelen. Arkadaşlar burada da Köroğlu'nun bir şiirini vermiş. Gördüğünüz gibi kahramanlık, savaş, yiğitlik konularını işlersek epik, yani gördüğümüz gibi kahramanlık şiiri, destansı şiir. Didaktik arkadaşlar, ditmekten gelsin aklınıza, didiklemekten gelsin, bilgi verecek, öğüt verecek, nasihat verecek arkadaşlar. Size bir şey öğretmesi gerekiyor. Bir temel ilke, bir fikir, bir ideoloji ya da bir düşünce vermesi gerekiyor arkadaşlar. İnsanlığa dürüst davran, insan küçük büyük evran, insana hakça davran, koltuk sana baki değil. Burada yine Yunus Emre'nin şiiri. Dikkat edin, dikkat edersek genellikle Yunus Emre'nin de yaptığı gibi karşındaki insana bir yol, çizmek, bir fikir vermek için yazılan şiirlerdir. Dikkat edilmesi gerekiyor didaktik şiirlere. Genellikle karşındakinin bir şey öğrenmesi beklenir. Ve geldik pastorale. Arkadaşlar pastoral şiir için sizden öncelikle içtiğiniz sütleri düşünmenizi istiyorum. Pastörize süt derler arkadaşlar. Pastoral doğal demek. Pastörize doğallaştırılmış süt gibi düşünün. Zaten süt doğal değil miydi gibi bir soru geliyor aklımıza. Evet, çok haklısınız. Benim de aklıma bu geliyor. Arkadaşlar pastoral tabiat güzelliklerinin çobanı, kır hayatını, doğa hayatını anlatılır. Sonbahar geliyor sence, yuvanı ne yapacaksın? Ayva çiçek açmadan önce diye doğayı anlatıyor. En çok sorulan şey Faruk Nafiz en çok sorulan şiir Çoban Çeşmesi şiiridir. Çoban Çeşmesi şiirini sıklıkla görürüz sorularda. İçinde bir çoban, içinde bir koyun, içinde bir doğa, bir evren görüyorsak genellikle bu şiir pastoral şiirdir. O halde hangi şiir türlerini gördük? Duygusal olarak lirik, kahramanlık olarak epik, didaktik, felsefi bilgi verici şiirlerimizdi ve pastoral doğal güzellikleri vardı. Bir de satirik şiirimiz var. Bunlar eleştirmek için yazılır. Biraz daha karşındakini eleştirmek için yazılan şiirlerimizdir. Burada alınmamış. Bu yüzden ben şuraya not ediyorum. Satirik şiiri aklınıza satırdan gelsin. Biraz incitir, değdiği yere zarar verir. Bu yüzden satirik şiir eleştirel şiir deyip geçiyoruz. Beğenilmeyen, hoş görülmeyen yerler hakkındaki yazılan şiirlerdir. Arkadaşlar şiirin konularına göre lirik, epik, pastoral, didaktik, satirik dedik. Bir de ahenk unsurlarından, yani bu şiire birazcık dış görünüşüne güzellik katalım. Evet, kumaşımızı, yününü seçtik, sıcak tutsun diye her şeyini kattık. Ama şimdi bunu birazcık süslememiz gerekiyor. Artık onu dikip şekil vermemiz gerekiyor. Hani o dikişteki o küçük dikkat edeceğimiz noktalara artık biz şiirde ahenk unsurları diyeceğiz. Çünkü kumaşımızın kalitesi şiirin konularından alınmıştı. Uyak, kafiye, kafiye kökte aranır. KK'den gelsin aklınıza arkadaşlar. Kafiye, kök. Arkadaşlar kafiyeyi kökte arayacağız. Bakın duvar ve çınar kök halindedir. Bunlar bir kafiyedir. Bir şiirin son genellikle kelimesindeki hecelerin ya da sözcüklerin oluşturduğu benzerliğe deniyor arkadaşlar. Burada arlarla yapılmış. Redif ise bunun ek halinde yapılmıştır. Ekte aranılan haline deniyor. Bakın göz ve hareket kök. Köklerde bir benzerlik yok ama bakın lerine, eklerde bir benzerlik var. Eklerde benzerlik görüyorsam ben buna kafiye, redif, kökte bir benzerlik görüyorsam redif diyeceğim. Ekte görüyorsam redif, kökte görüyorsam kafiye diyeceğim. Affedersiniz. İkisi aynı anda da bulunabilir, ikisi aynı anda bulunmayabilir. Bakın arkadaşlar, yatak da. Şimdi yatağı diye düşünün bunu. Zaten yumuşamış. Arkadaşlar şuradaki A'lar bize kafiye verir kökte.
Şuradaki ı'lar bize redif verir. Ekte. Anlaştık mı? Kafiye kökte, redif ekte aranmaktadır. Pekala. Neler gördük o zaman? Öncelikle bizim için önem arz eden konulardan bahsettik. Lirik şiirler, duygusal şiirler dedik. Epik şiirler, kahramanlık, pastoral doğa güzelliklerini anlatıyor. Didaktik bilgi veriyor, satirik eleştiriyor dedik. Daha sonra ince detaylarımız, dikişlerimize geldiğimizde ise kafiye ve redifi gördük arkadaşlar. Kafiye ekte aranan ve kafiye kökte aranan, kökteki ses benzerliği, redif ekte aranan, ekteki ses benzerliğiydi. Son olarak ben size hece ölçüsü ve serbest ölçüden bahsetmek istiyorum. Bunun için şurayı kullanabiliriz. Biraz büyütmek istiyorum. Arkadaşlar, ölçü denilen şeyde serbestlikten ve heceden bahsedeceğiz. Arkadaşlar, serbest ölçüde göreceğimiz şey de hece sayılarının eşit değildir her bir dizenin. Ama hece ölçüsünde her bir dizenin hece sayısı birbirine eşittir. Bir diğer sayfamıza gelelim. Burada halihazırda şiirlerimiz vardı. Bakalım. Şurayı kullanmak istiyorum. Büyüteceğim. Siliyorum. İşime yarayacak şekilde kullanacağım. Kalemimi aldım. Benim sinem olmuş gamlar yatağı sis almış. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Arkadaşlar buna 4 tane daha eklersem 4'ünü de sayacağım. Bakın her bir dizede, her bir satırda 11 tane hece ölçüsü olduğu için bu şiir hece ölçüsüyle kaleme alınmıştır. Yukarı geliyorum. Bakalım o şiirimizde var mı? Sayıyorum yine. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Arkadaşlar farkındaysanız biraz değişkenlik gösteriyor. Ama bunda çok büyük farklılıklar olması lazım. Mesela şurada bir 11'li de gelebilir. Bir 12'li de gelebilir. Monna Rosa şiiri bir serbest ölçüyle yazılmış şiirdir arkadaşlar. Erdem Beyazıt'ın şiirleri serbest ölçüyle yazılmış. Sezai Karakoç serbest ölçüyle yazmış şairlerimizdir. Necip Fazıl keza genellikle serbest ölçüyle yazmıştır. Bu şiirlere dikkat etmemiz gerekiyor. Bunlar genellikle serbest ölçüyle yazılmış şiirlerimizdir. Buna serbest ölçü diyeceğiz. Hece sayısı eşitse Hece ölçüsüyle yazılmış şiir diyeceğiz. Metin türleri konumuz buraya kadardı. Gördüğümüz gibi roman, hikaye, tiyatro ya da gezi yazısı ya da anıdan bahsettik. Daha sonra buraya geldiğimizde şiirlerden, mektuplardan bahsettik, dilekçelerden bahsettik. Şiirlerimizin konularına göre lirik, epik, didaktik, satirik olabileceğinden ve hece ölçüsünden, serbest ölçüsünden, kafiye ve redifinden bahsettik. Metin türlerimiz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.